2 yıldır yoğun bir şekilde biliyorsunuz deprem bölgesinin merkeziyiz. Yoğun bir çalışma içindeyiz. Ama bu çalışma içinde tabii ki kendi alanımla ilgili çalışma yapmak, konuşma yapmak beni de heyecanlandırıyor, onu söyleyeyim. Elbette ki bırakmıyoruz. Öyle bir nokta geliyor ki çalışma alanımızdan dolayı sabah sizi erkenden bir hemşerimiz arayıp "Bale vekilim" diye başlıyor. Yani biliyorsunuz "Bakale vekilim" diyor. Bir talebini aktarıyor. Tabii biz bundan mutlu oluyoruz. Bugün Orta Doğu neresi diye sorsam size hepiniz mutlaka farklı yerleri anlatırsınız. Yani net bir sınırı yok değerli dostlar. Bu coğrafyanın Orta Doğu diye tanımlanan yerin sınırları burada etkili olan devletin çıkarına göre küçülüyor veya büyüyor. Hazreti İbrahim 3 tek tanrılı dinin ortak atası olduğu için üçüne de atıf yapıyor. Bura birine ait değil diyor. Katil Netanyahu'nun dediği gibi bura Yahudilerin, bura bizim demiyor. Biz yönetiriz ama burada bütün dinler barış içinde yaşar diyor. Aslında formülü hemen kapının üzerine koyuyor değerli dostlar. Geçenlerde Ürdün Kralı Trump'la görüştü. Gördünüz mü? Görüşürken oturuşunu gördünüz değil mi? Ürdün Kralı'nın Trump'ın karşısında oturma şeklini gördünüz mü? Kendi ülkesinde Orta Doğu'da kral ama Trump'ın karşısında tabii siyasi kimliğimden dolayı her cümleyi kullanma şansım yok. Hiç de öyle krala benzemiyordu. Orada farklı bir tavırla takındığını görüyorsunuz. Orta Doğu'da meşruiyet krizi diyoruz. Bunun daha iyi anlaşılması açısından söylüyorum. Bu da şudur. Eğer bir yönetici halk desteğiyle gelmemişse o yöneticiye her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Bizim temel sorun bu Orta Doğu'da. Şimdi zaman zaman diyoruz ya, niye Türkiye'deki yöneticiler dik duruyor? Şimdi demokratik seçimle geliyor. Arkasında güçlü bir kitle var. Desteği var onun için. Ama şimdi adı krallık olur, emirlik olur, bazen cumhuriyet olur. Bu Saddam dönemindeki Irak gibi veya Tunus'taki giden Zeynel Abidin gibi veya Esad gibi veya Hüsnü Mübarek gibi. Farkındaysanız biraz geriye atıf yapıyorum. Günümüze atıf yapmıyorum. Çünkü Mısır Dostluk Grubu Başkanıyım. Yarın gitmek durumunda kalırım. Onu her şeyi söyleyemem. Onun için adı Cumhuriyet olsa da halk desteğinin olmadığını görüyorsunuz. Bu neyi sağlıyor biliyor musunuz? Eğer bir yönetici halk desteği yoksa, ki bizde de olduğu belli dönemlerde, onu söyleyeyim. Bizde olduğu dönemlerde oldu. Ya halk ayaklanırsa ben yine giderim. Dış bir güç bulmam lazım diyor. Dış bir güce dayanıyor. Bunu da görürsünüz. O dayandığı gücün karşısında bizim Maraş'ın deyimiyle püsük gibi oturuyor.
Belki dışarıdan gelen öğrencilerimiz vardır. Püsü bilmeyen vardır. Kedi gibi oturuyor. Çünkü niye? Onu o koruyor. Ben seni korurum, ben seni koltukta tutarım diyor. Neyi amaçlı koruyor bu defa? Onu da söyleyeyim size. Ben seni boşuna korumam. Sen kaynakları bana vereceksin diyor. Öyle boşuna ben seni korumam. Bunun bir maliyeti var diyor. Ve bu defa onu koruyan ülke Orta Doğu'daki, ki öyleydi. Şimdi bu yayılmaya başladı. Onu da örnek vereceğim. Orta Doğu'daki ülkelerin hem iradesine ipotek koyuyor hem de kaynaklarına çöküyor. Değerli dostlar, Suriye'yi çok iyi bilirim. Irak'ı çok iyi bilirim. İran'ı çok iyi bilirim. Hatta Irak'ın bazı yerlerini, mesela Irak'ın kuzeyini ben kendi memleketim Maraş'tan, hatta Andırın'dan daha iyi biliyorum, onu söyleyeyim. 5'te biliyorsunuz bir açıklama bekliyorlar değil mi? Hepiniz takip ediyorsunuz. İmralı'dan bir açıklama gelecek mi gelmeyecek mi? 2013, 14, 15, 12 ben Irak'ta çok kaldım. Suriye'de kaldım. İran'da kaldım. Ve orada bunların belli gruplarıyla görüştüm. Buradaki siyasi uzantısı hep yalan söyler, onu unutmayın ha. Çünkü hep kullandıkları demokrasi, değil mi? Barış filandır. Ama sınırın öbür tarafına geçtiğinizde benim elimde silah yokken, onların elinde silah varken ve ben onlarla orada bir otururken ve belli işte araştırma yaparken adam diyordu ki artık hiç unutmuyorum. Şunu doğrudan bana söylemişlerdi. Biz burada devleti kuracağız. Ki sonra da biliyorsunuz şimdi içeride olan demişti ya, Fırat'ın batısına da geçeceğiz. Siz de mal mal bakacaksınız demişti. Hatırlıyor musunuz? Biz terörü eziyoruz. Orada devlet kurdurmayacağız. Onlar da mal mal bakacak. Yani bu kadar olacak. Yani. Bu